Bence burası hiç korkutucu değil dostum. Burada herkes korkutucu olarak dedi. Allahu Ekber. Lan. Oğlum neden burası böyle ya? Yapacağınız sandalyeyi. Ah, hepinizi öldüreceğim. Beyler. Beyler ben bu güvenlikten çok korkuyorum ya. Sanki ben korkmuyorum. Çok korkunç. Adam benim gözünü söktü. Bir daha gel gelme yoksa diğer gözünü de sökerim. Ha ha ha. Gençler. Gençler. Vallahi ben de korkuyorum. Çok korkunç. Aynen ya. Parayı ben atacağım. Ne geliyor? Sizi öldürmeye geliyorum ulan. Ee, ona. Oradan alayım bari. O ne, oradan ses geldi. Yapma, sessiz ol. Hepinizi öldüreceğim bulunca. Ama o ses ne lan? O neydi? Ee, sus lan. Ee, bir daha o sesi duysam. Hah, gençler gitti. Koşun. Koş. Ee, beyler ne yapacağız? Ha. Ee, ama Freddy yeter ama. Daha yeter. Hep, hep sus, susmayacağız herhalde. Bizde sıra. Hep, neden ondan korkuyoruz ki? Ee, sadece bayağı bir güçlü olduğu için korkuyoruz. Bakalım. Ee, can kaç bilmiyorum. Ee, Allahu Ekber. Ne oluyor? Kafa atıyorum kamera. Oha, adam kamerayı kırdı öküz ya. Ya beyler kamera gitti. Hepinizi bulursam gideceğim. Kafanızı kapatacağım. Aa elim, ayağım, ayağım acıdı. Aa ayağım. Aa kafam. Beyler bu sesler ne böyle ya? Oğlum hepinizi öldürmeye geliyorum lan. Hepiniz gideceksiniz. Göreceksiniz. Ah, o sesler ne birader? Ah beyler kurtulduk. Selam. Hey lan ne yapıyorsun? Ödümü kopardın. Ah. Ama size bu. Aa, adam ne yaptı lan? Hepinizi öldüreceğim. Hepinizi lan. Şeker mi olacak? Hayır lan, hepiniz olacak. Şş, bak al. Demek ki öyle ha. Alın size. Neredesiniz lan? Sizi gibi robotlar sizi. Ah, kimse yok galiba. Kimse mi yok ya?
Ne yapacağız beyler? Korkmaya başladı. Lan kırılıyor. Lan! Ah! Lan! Beyler ben yaş yaşıyorum lan, ayağını çek. Hı, kes sen çek lan ayağını. Oğlum ne oluyor lan? Güvenliği öldürdük. Yuppi, onu öldürdük. Onu öldürdük. Onu öldürdük. Yes be. Aa, hepinizi katledeceğim. Bay bay.